Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Şimdi sizlerle birlikte futbol oynayacağız. Lütfen videomu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Rakip Manchester United. Biz de Fenerbahçe'yiz. Hepinize merhaba. Şimdi top bizde, En-Nesyri, maça başladık. Szymanski. Arkadaşlar lütfen videomu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoya başladık bu arada. İrfan Can Kahveci, En-Nesyri Deliktal'da. Diogo Jota, Bruno Fernandes, Diogo Dalot, Ugarte'den aldık. Fred, Szymanski, İrfan Can kaptırdık. Lukşev verdi pasını. Rasmus Højlund. O da verdi İrfan Can. İrfan Can Kahveci'yi kaptırdık. Harry Maguire. Casemiro. Manuel Ugarte. Garnacho. Rasmus Højlund. Ve taç bizim. Osayi Samuel. Top bizde yine. Szymanski. İrfan Can verdi pasını. Talisca. Talisca dışarıya. Out. Şimdi out'u kullanacaklar. Kullanıyorlar out'u. Andre Onana. Matthijs de Ligt. Harry Maguire. Manuel Ugarte. <clears throat> Pardon. <coughs> Pardon. İsmail Yüksek. İsmail vurdu, gol. İsmail Yüksek. Çok iyi bir gol. Müthiş bir gol. Gol geldi sonunda. 1-0. Harry Maguire. Casemiro, Harry Maguire. Fernandes aldık. Szymanski, İrfan Can verdi pasını En-Nesyri'ye doğru, geçmedi. Andre Onana. Yeniden Onana. Casemiro. Bruno Fernandes. Osayi Samuel. En-Nesyri. Talisca.
İrfan Can. İrfan Can vurdu direkt. Taç bizim sonrasında da. Brian Osayi Samuel. Talisca verdi pasını. Levent Mercan. Levent'ten İrfan'a doğru geçmedi. Taç rakip takımı. Kullanıyorlar şimdi taç atışına. Luke Shaw. Luke Shaw verdi pasını. Lisandro Martinez. Lisandro Martinez. Casemiro. Verdi pasını o da Luke Shaw. Luke Shaw. Harry Maguire. Manuel Ugarte. Bruno Fernandes. Diogo Dalot. Diogo Dalot aldık. Levent Mercan. Szymanski. En-Nesyri. Talisca. Talisca. Talisca vurdu, müthiş bir gol. Tam 90'a. Anderson Talisca. Talisca çok iyi bir gol attı. Anderson Talisca. Muhteşem ötesi bir gol. Tam 90'a muhteşem ötesi bir gol. Top rakipte. Harry Maguire. Casemiro. Diogo Dalot. Manuel Ugarte. Diogo Dalot ve ilk yarı sona erdi arkadaşlar. İlk yarı sona erdi. Şimdi ikinci yarıya Manchester United başlayacak. Başladılar, evet. Harry Maguire, Manuel Ugarte, De Ligt, Manuel Ugarte. Gole gidiyoruz. Gole gidiyoruz hala. En-Nesyri, top bizde ve offside mı? Evet, offside. Şimdi out'u kullanıyorlar. Onana. Pardon, indirekt serbest vuruşu. Top rakipte. Ugarte. Fred. Verdi pasını. En-Nesyri, De Ligt aldı. Top bizde kaldı. Kaptırdık. Diogo Dalot. Manuel Ugarte. Casemiro. İsmail Yüksek. Martinez, Lisandro Martinez. Top rakipte Onana. De Ligt. Maguire. Diogo Dalot.
Dalo aldık. Levent Mercan. İrfan Can Kahveci'ye. Talisca kaptırdık. Garnacho. Top bizde. İrfan Can kaptırdık. Top rakipte Manuel Ugarte. Casemiro. Harry Maguire. Harry Maguire. Manuel Ugarte. Rasmus Højlund. Top rakipte. Garnacho. Osayi. Talisca. Harry Maguire. Casemiro. Manuel Ugarte. Fred verdi pasını Sebastian Szymanski. Szymanski vurdu savunma. Pardon kaleci. Casemiro aldık o topu. Fred vurdu dışarıya. Dakikalar 76. Şimdi avutu kullanıyorlar. Top rakipte. Lisandro Martinez, Casemiro, Onana, De Ligt, Onana, De Ligt, Manuel Ugarte, Rasmus Højlund, Yusuf Akçiçek, Fred, Szymanski, Szymanski'ye, Szymanski verdi pasını. İrfan Can vurdu kafayı, kaleci Onana. Top rakipte Lukşev. Top hala rakipte Manuel Ugarte'den aldık. Top bizde. İsmail Yüksek, En-Nesyri'ye. En-Nesyri. En-Nesyri vurdu son anda kaleci. Şimdi korneri kullanacağız. Korneri kullanıyoruz. Şöyle bir tane taktik yapacağım. Şöyle yapabilirsem. Almadı. Fernandes aldık. Yusuf Akçiçek verdi pasını, kaptırdık. Taç bizim. Levent Mercan, Szymanski, Yusuf Akçiçek, Rasmus Højlund aldı topu Talisca. Talisca verdi pasını En-Nesyri'ye doğru, Harry Maguire aldı. Lisandro Martinez top rakipte ve maç sona erdi arkadaşlar. 2-0 kazandık, videomuz da sona erdi. Görüşürüz, bay bay, hoşça kalın, mutlu kalın. Sizleri çok seviyorum, unutmayın. Lütfen videomu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar, Allah'a emanet olun.